Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün devre analizi laboratuvarı 8. deney olan RC devrelerinin geçici durum analizini simülasyon üzerinden kurulumunu yapıp incelemeye geçeceğiz. Öncelikle kütüphanemize gidelim. Bir direnç ve kondansatörümüzü alalım. Diğer devre elemanları olan güç kaynağımızı ve topraklamamızı da aldıktan sonra devre kurulumuna geçelim. Şu an direncimizi yerleştirdik, kondansatörümüzü yerleştirdik. Topraklamamızı koyuyoruz. Şimdi osiloskopumuzu bağlayalım. Osiloskopun istediğimiz çıkışına bağlayabiliriz. Ben A çıkışını güç kaynağı ve direncin arasına, B çıkışımızı da direnç ve kondansatörün arasına yerleştirdim. 12 volt kullanacağız. 12 volt ayarladıktan sonra frekansımızı 50 yaptık. Direncimizi de 220, kondansatörümüzü de 2.2 mikrofarad kullanalım. Evet, şu an devremiz hazır gördüğünüz gibi enerjimizi verelim. Çalıştırıyoruz. Şimdi ayarlamaları yapacağız. Enerjiyi verince osiloskop sinyali çıkıyor karşımıza. A ve B çıkışlarımızı DC akım konumuna getiriyoruz. C ve D ile işimiz olmadığı için kapalı konumu getiriyoruz ve hızımızı 2'ye çekiyoruz.
Sarı olan güç kaynağından mavi olan kapasitörden gelen sinyal olarak karşımıza çıkmakta. Sizin de göreceğiniz üzere güç kaynağı devreden çıktığı zaman kapasitör sabitken boşalmaya geçiyor. Güç kaynağı devreye girdiği anda geri yükseliyor. Evet, dalgayı ekranda görüyoruz arkadaşlar. Şimdi kondansatör değerimizi değiştirelim. Tekrardan gözlemleyelim. Ne değişiyor görelim. Kondansatörümüzü 5 mikrofarad yaptık. Bu sefer güç kaynağı devreye girdiği zaman kondansatör devreye giriyor. Geç dolmaya başlıyor. Dolduktan sonra güç kaynağı boşalmaya başlıyor. Kendini sabitliyor. Sabitledikten sonra da güç kaynağı boşalmaya başladığı andan itibaren geç boşalıyor. Burada da gördüğünüz üzere zaten sarıyı maviyi takip ettikten sonra görebilirsiniz neyin ne olduğunu. Bu sefer direncimizi değiştirelim. <clears throat> Direncimizi 470 ohm'la bakalım. Bir de öyle gözlemleyelim. Bu sefer de kapasitör güç kaynağı devreye girdikten sonra dolmaya başlıyor. Dolduktan sonra belli bir seviyede sabit kalıyor. Görüyoruz. Sabit kaldıktan sonra kapasitör güç kaynağı kestiği andan itibaren kapasitör <clears throat> başta iniyor ve belli bir sabit sürede enerjisiz kalıyor. Güç kaynağı tekrardan dolum yapıyor. Bu şekilde zaten bir sinyal oluşmuş oluyor.
Evet arkadaşlar, sunumumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.